iki bin yirmi üçe çok daha farklı bir şekilde girmenin gayreti içerisinde. Ülkemizi on dokuz yıldır sürdürdüğü, artık yeni bir safhasına geçmeye hazırlandığı demokrasi ve kalkınma hattından çıkarmak için uğraşanlar son viraja girdiklerinin farkındadır. Biz de bu kritik sürecin ülkemiz ve milletimiz için taşıdığı önemi biliyoruz. Biz de bu kritik sürecin ülkemiz ve milletimiz için taşıdığı önemi biliyoruz. Teşkilatlarımızın heyecanı bize umut verdi, çalışma şevkimizi artırdı. Her bir vatandaşımızın kapısını çalıyor, elini sıkıyor, gönlünü alıyorsak, gerektiğinde süreçlere vatandaşlarımız adına müdahil olacağız. Yarın vatandaşlarımız sandıkta şunun veya bunun değil, AK Parti'nin olarak sizlerin yaptıklarını, yapmadıklarını sandığa yansıtacak. Bir tarafta ülkemizin siyaseti ve ekonomisiyle eski Türkiye'ye döndürmek isteyenler, Türkiye'nin Türkiye ve özel noktada havaalanının işletimini ele almayı düşünüyoruz. Ha, bu arada tabii Taliban'ın bazı rahatsızlıkları söz konusu. Taliban'la da bu süreci görüşmek suretiyle nasıl ki Amerika ile bazı görüşmeleri Taliban yaptıysa herhalde Taliban Türkiye ile bu görüşmeleri çok daha rahat yapması lazım. Çünkü Türkiye onun inancıyla alakalı ters bir yanı yok. Ters bir yanı olmadığı için de onlarla bu konuları daha iyi görüşeceğimize, anlaşabileceğimize ihtimal veriyorum. Avrupa'nın en gelişmiş ülkeleri, Amerika'da dahil, hepsi şu Covid'le ilgili aşı var ya, bu aşıyı ücretli yaptırıyor, biliyor musunuz? Şu aşılar var ya aşılar, bu aşıları ücretle yapıyorlar. Aşı hizmetlerini de diğer ülkeler gibi ücretsiz olarak vatandaşımıza veriyoruz.